Sivas'tan Abdülhalim Efendi bir sual soruyor. Sivas Abdülhalim Efendi. Efendim, taklidin bir mizanı var mıdır? Var ise taklitteki mizan nedir?
Yine Risale-i Nur'da var. Ehl-i tarikat ve ehli hakikatçe müttefekun aleyh bir mesele var ki, ben dediği zaman mürşidini kasteder. Taklidin ölçüsü bu. Ben dediği zaman mürşidini kasteder. İstersen orayı bul oku. Müttefekun aleyh bir mesele var ki, ehl-i tarikat ve ehli hakikatçe müttefekun aleyh. İhtilafsız bir mesele var ki, ben dediği zaman mürşidini kasteder. Taklidin mertebesi budur. Hulusi Bey'in de güzel bir emri var. Bizi çürüye çıkarttığı için söylemek işime gelmiyor. Neydi? Bir kimse elini kaldırdığı zaman mürşidin yanında hazır görmezse
Muhabbet davası.
muhabbet davasında yalancıdır. Öyleydi değil mi? Bizi çürüye çıkardı. Buldun mu?
<clears throat> sekizinci lema Ehl-i tarikat ve ehli hakikatçe müttefekun aleyh bir esas var ki tarik-i hakta sülûk eden bir insan nefsi emmaresinin enaniyetini ve serkeşliğini kırmak için lazım gelir ki nazarını nefsinden kaldırıp şeyhine hasr-ı nazar ede ede ta fena şeyh hükmüne gelir. Ben dediği vakit şeyhinin hissiyatıyla konuşur ve hakeza
Ne? Evet. Taklidin mertebesi bu. Ben dediği zaman şeyhinin hissiyatıyla konuşur. Evet.
ve hakeza ta fena fir resul fena fillaha kadar gider. Mesela nasıl ki gayet fedakar ve sadık bir hizmetkar, bir yaver, efendisinin hissiyatıyla güya kendisi kendisinin efendisidir ve padişahıdır gibi konuşur. Ben böyle istiyorum der. Yani benim seyyidim, üstadım, sultanım böyle istiyor. Çünkü kendini unutmuş, yalnız onu düşünüyor. Böyle emrediyor der. Öyle de Gavs-ı Geylani o harika kasidesinin tazamun ettiği ezvak fevkalade Hazreti Şeyh'in Şeyh'in sırrı azimi Ehl-i Beyt'in irsiyatiyle Âl-i Beyt'in şahs-ı manevisinin makamı noktasında o zatı o zat Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam'ın verasetiyle hakikat.
Kademini evliyanın omuzuna bırakma meselesi.
Evet efendim.
Hı.
De, e, açınca
Diyorlar ki bu nasıl olur? İşte onu izah ediyor.
O zaman da, o, o anda Gavs-ı Geylani kendisi değildi diyor. Fenafi, Fenafi Resul sırrıyla Resulullah'ın ailesiydi diyor. O sırla ayağını bütün evliyanın omuzuna bıraktı diyor. Evet. Burada
Öyle de Gavs-ı Geylani o harika kasidesinin tazammun ettiği ezvakı fevkalade Hazreti Şeyh'in sırrı azimi Ehl-i Beyti, Beyt'in hissiyetiyle Âl-i Beyt'in şahs-ı manevisinin makamı noktasında ve Zat-ı Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam'ın verasetiyle Hakikat-ı Muhammediyesinde Aleyhisselatü Vesselam kendini gördüğü gibi fenâ-i mutlak ile Cenab-ı Hakk'ın tecelli zatisine mazhariyet noktasında kasidesinde o sözleri söylemiş. Onun gibi olmayan ve o makama yetişmeyen onu söyleyemez, söylese meskurdur.
evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi rabbil alamin.